Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Dark Deception'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer e, bu, bu kızdan yani S rank alarak kaçacağız yani S rank. Easy'de normalde bu kadar. Hard'da belki. Hadi hadi sizin için de. He, he, çok iyiymiş. yüzde yüz bu oyunda bug mag bir şey olacak çok belli aga. Hele ki bunun boss fight'ı anasını avradını çok küfür edeceğim ya. Çok gıcık. Evet başladık. Bir basalım şuraya. Haritamızı açalım. Lan! Evet sık çalmadan videoya başlayamayız. Oğlum bir dur ama. Aferin güzel. Ah be kapıyı aç. Aferin. İkinci gizli şeyimizi bulduk. Evet artık Dark Deception fanı olduğum için yani fanı olmayacağım. Yok lan o Vantilatör olan fan değil lan. Biz, bizim bildiğimiz şey var ya. Bazılarınız Türkler öyle anladı. Bu arada Türklere selam olsun, ben de Türk'üm, yanlış anlamayın lan. <laughs> Yok ki şaka yapıyorum. Bu arada bazı ülkeler Türkçe konuşup nasıl İngiliz veya İspanya veya başka ülkeler oluyor merak ettim yani. Yani Türk yani nasıl oluyor yani anlamıyorum. Neyse boşver. Ama çok iyi konuşuyorlardı ha, onu da söyleyeyim. Mesela burada var. Ha Türk değil lan, yok yok şey var. Bir tane gizem, gizemli parça. Şimdi ben niye videoyu Türkler Kürtleri aldım bilmiyorum. Tövbe tövbe Kürt deyince şimdi artistlik yapmıyorum ya. Yanlış anlama lan. Yanlış anlıyorsun ha. Şşş. Bak seni sokakta tutarsan fena yaparım. Nerede? Salak, Allah çarpsın salak. Ya bir insan dümdüz yoldan giderken sen niye benim önüme kıstırıp beni öldürmeye çalışıyorsun? Top. Sanki çok güçlü ha. Tamam tamam. En güçlü sensin ha. Şaka maya yapmıyorum ha. Cidden güçlü bu arada. Puşsan kendisi çok güçlü ya. Ah Allah şükür orada kaldı. Arka tarafta çocuk çığlıkları oluyor. Diyorsunuzdur. Duymayın aga ya. Ya e, boş verin ya. Bir şey yok aga. Why do you keep it? Ya why do you keep it getting closer? Aa sıçtık. Aferin. Geliyor geliyor. Allah çarpsın geliyor. Aferin. Şöyle otuz beş tane kalmış. Zaten buralar kolay arkadaşlar. Bilenler bilir. Pardon, niye bağırdım ki öyle? Az önce köylü sesi çıkarttım lan. Oldu. Ha, tamam tamam yok bir şey. Ha tövbe estağfurullah. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Müslümana döndüm. Zaten Müslümanım. Ay ı, ne, ne diyorsun ama? I, ı, bu ne oğlum? Türkçe konuş lan. E, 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 çok komik. Niye anasını s- Dur şöyle yapalım.
Pardon. Özür dilerim. Işınlanması için yaptım onu. Ya niye bu böyle? Ya oğlum ne ne yap ne içtin sen? İ- İmamın abdest suyunu içmiş olabilir bu. Allah korusun, Allah korusun. Sövmeyelim oğlum kıza. Ayıptır lan, engelli oğlum. Evet, arkadaş istiyor ya. <laughs> Şey, oyun istiyor. Oyun istiyor ablası. <laughs> Oyun istiyor bu arada. Ana bir yerden sesler geliyor lan. Bekleyin. Oğlum niye durdurmadın? Post önümden tam buradan böyle, tam buradan geliyor, buradan kesiyordu. Allah şükür harita vardı. Yoksa ben var ya körüm anasını satayım. Adam debisin. Arkadaşlar kapıları kapatırken arkadan kapatın. Salak gibi önden önden kapatmaya çalışıp zar zor ölmeyin. Böyle yapmayın. Az önce kapatamadım. Zar zor kapatacaksın yani kapıyı. O da böyle bir şey. Böyle hemen tam geçtiğinde kapatacağım ben. Böyle değil. Böyle yapsan olmaz. Böyle hemen kapatacaksın. Aman çok bir şeyim gel. Kır. Adam dibisi. Geliyor. Geliyor. Nerede lan? Ha, malak geldi malak. Malsın aman. <laughs> Mal A M K. <laughs> Çok komik. Umarım hemen benim ağzıma sıçmaz. Diğer, diğer dak hemen dakika bir gol bir beni jumpscare atmaz hemen. Şuradan başladığımızda. Yok o kadar akıllı değil lan bu. Değil mi lan? Oğlum aklın doksan ya. Yalan yok. Doğru. Ya arkadaşlar ırkçılık yapmak istemem de. Bu niye böyle? Yani deli yani bak. Deliler ırkçılık yapmış oldum. Yani ırkçılık bu arada iki anlamı var. Bir siyahlara derseniz bir de başkalarına. Başkalarına derken şimdi kötü hissettim kendimi. <gasps> Kapıyı aç. Aç hadi la. Şu an yakınımıza ışınlanacak. Az kaldı, ışınlanıyor. Işınlanmasına çok az kaldı. Hem de yanımıza. He, ışınlansa bir şey olmaz ama yakınımıza ışınlanmaz. Bize buradan çok hızlı koşuyor ha. Azıcık daha fark almış. Pardon, fark atıyor bize böyle. Bir geliyor bir geliyor bir geliyor bir geliyor. Görseniz ya. Şurada altımıza yaparsınız ha. Üstümüzde. Üstümüzde olsa bile öyle o kadar da korkacak değiliz değil mi lan? Değil mi lan? He adam olacaksın öyle. Ne ara iki yüz lan? Ben üç yüz topladım ben. Çaktırmayın, iki yüz bile toplayamadım. Bu arada hiç öldüm haberim yok ha. Ölmedim ölmedim. Değil mi lan? Yok ya ben öl- öldüğümü görmedim. Ay çok iyi. Valla salak üste çıktı az önce, şimdi geliyor. İstediğimiz yere geliyor. Anasını satayım. Kız bu arada bizi aptal ederse benim adım değil. Ben... Aa bir şey gördüm. Aa gizli alan. Ana ben bunu ilk oynadım, niye göremedim? Salak gibi hızlı geçmişiz de ondandır. B on iki eksikliği arkadaşlar. B on iki eksikliği. Ne oldu? Aha ilk kez görüyorum sizde. <gasps> Bu bizim karı değil mi? Yok lan ne karısı? Bir yer sporsal almayı. Bizim kız kardeşimiz. O, bu arada oyunda kız kardeşimiz gibi bir şey var. Anlayamadım öyle kız bir tane. Şöyle kardeşimiz mi? Ablamız mı? Annemiz mi? Ne bu ama? Şimdi cinsiyetiniz sigara mı içiyor? Ne yapıyorsun? Elleri ne o? O eller ne? Sakın bu Agatha'nın çocukluğu ve gençliği deme. İnsan oldu hali. Yok lan alakası yokmuş. I can hear coming. Ha buraya doğru geliyormuş.
Hazır mısın? Ya da geliyor musun dedi. Ulan üç kere sorum ananız. Tövbe tövbe. Üç kere çok biliyorsun ya. Ay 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 geliyor geliyor. Bak kapıda. Aha. O alan çok güzel sıçradı. Aa kafa, kafa, kafama sanki böyle vuracak gibi his geldi lan. Niyeyse. Kafama arkamdan bir bıçaklayacak gibi his geldi. Bak bak bak. Kızın tipini zaten görünce arkamdan böyle bir pandik atacak gibi. Elleri gördüğümüz zaten. Yani bana pandik atsa popomdan ayıp olmasın da yani bağırsağa doğru yukarı doğru ağızdan çıkar yani. Öyle. Ay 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 ay. Çok iyi yerde bu arada. İyi yerde derken iyi anlamda değil, kötü anlamda yani iyi yerde. Onun işi iyi, benim işim kötü anlamında. Ay. Umarım oyunun sesi o kadar fazla değildir, benim sesim duyuluyordur. Ayıp, et, et, ayıp etmiş olursun yani, bunu söyleyeyim. Üç tane kaldı. Aldık.
That's the last of the shards.
Ağla top.
Now get to the ring piece before Agatha gets you. You'll never get the ring. I won't let you.
Bu kadar. Babası gelir. Aha. Hadi be. Üstten çıkma, Allah çarpsın vururum. Helal olsun. Güzel yerden çıktın. Bir kere ben onu ilk oynadığımda, ilk oynadım demeyeyim de, videonun dışında yani ben bir kere dün oynadım. Dün öylesine oynadım. S rank yapabilir miyim dedim. E, eğlencesine. Ya çok güzel gittim. Bu arada bayağı iyi gittim ama sonunda burada tam güzel ne güzel, pardon kötü öldüm ya. Oğlum geldi lan. Ne oldu biliyor musun? Buradan geçemiyorduk ya, orada kapı kapanıyordu ya. Işınlandım bir anda buraya girdim. Ondan sonra kapı kapandı. Ondan sonra e, umarım bug olmamıştır dedim, olmadı. Ya buraları hiç size göstermem gerek yok. Aynı şeyler. Geldik o dalgaya. Umarım bir şey olmaz. Oh. Tamam süper. Buradan sonra zaten kolay. Bilenler bilir. <coughs> You, you never escape. Ve, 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 ve. Çok bilen ya. Sen aslında kaçamazsınmış. Carttır curtturmuş. Beni öldürecekmişsin. Kolaymış. Babası niye böyle? Yani bizi öldürebilirdi ama öldürmüyor. Adam ya. Adamın tam. Yani diyor ki çocuğum ile bu adam yani birbirleriyle yani kendisi çocuğum yani kendisini öldürsün bunu yani. <laughs> Ben konuşamıyorum. It's open. Sen hilecisin. Ay çok da şeyimde ya. Önümüze ışınlanabilirdi ha akıllı olsaydı.
Oy, çok güzel bitirdik lan. Evet, unutmayalım, oradan da kaçarız. O, orada bir tane gizli alan vardı. Onu galiba açmamız lazım. Çünkü bana e, S rank verdi yani. O, oradan galiba, bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum. Elementary Evil. Birinci bulmacı şunu bulduk işte, o kağıdın bulduğu yerde. Orayı bulduk. Secret'ı bulduk. Secret diyelim oraya. Secret. I secret. Pardon pardon. I miss you. Seni özledim. Ah be. Niye ben öyle dedim ki bilmiyorum. Vallahi öylesin dedim. Aa, önüme geliyor, önüme geliyor. Önüme geldi, önüme geldi. Allah çarpsın, Allah çarpsın. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. G Ö T geliyor. Wow. Ee, buraya da bulduk. Abi niye orası bomboş bir alan ya? Neyse bir şey demeyeceğiz. Biz ya, biz boş verelim. Boş verelim. Abi nasıl bir alan ya? Allah aşkına küçücük yere tuvalet yapmışlar. Allah rızası için. İnsan aklını toplar ya. İnsan aklını anlar. Ak apar aklıyla yürür yani. Siz önünüzle yürüyorsunuz yani. Karar kim veriyor bu kararı? Beyin mi yoksa akıl mı? Ne? Kim veriyor lan bu akıl? Hay Allah çarpsın. Geliyor. Gördü bizi. Aa, fake attı. Pardon, fake attık. Ne bağırıyorsun yar? Salak salak bağırışları ya. Kız trip atan, trip atan kızları sevmem demeyeceğim. Hiçbirini sevmem diyeyim mi? <laughs> Çok komik ama. Son saniye arkamızda doğdu lan burada. Aa, ben oradan nasıl çıkacağım? Evet, bu kadar kolaydı. beş saat bizi bekletti. Kral ben o kapıyı açtım diye oraya umarım ışınlanırız. Aferin lan sen var ya. Akıllı kızsın aman. Ay, akıllı değilsin sen orası. Niye almadın o elması? beş saatte aldın. Allah şükür kapıyı hemen aç kapı yaptığımızda gelmiyor. Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum ya valla. I burnt that mi diyorsun? Beni doğurdun mu? Ne diyor lan? Yok lan. Doğum günü mü dedi? Ne dedi anlayamadım. Do, do, doğurmak neydi lan? Şimdi ayıp ettim bir an. Yok yok yok, yanlış anlamayın oğlum. Birth that dedi yani. Doğum yılı mı ne? Allah çarpsın hocam. Ne oldu lan? Adamın dibisin ya. Yanlamamızın orası. Var sende. Var sende valla. Sen O S. <laughs> Jumps giriyorduk. Ay çok komik ya. Allah çarpsın malak, sen ne kadar komik adamsın ya. Ay yıkıl. Ne diyorum? Ya zarttı zırttı diyor ki ben sizi şaka şuka sen bizi verin. Ben seni şaka şuk sen de ağlamak. Okey diyor bize yani. Ben senin hazırsak başlıyoruz. Bastık. Ve buradan böyle gidiyoruz.
Mükemmel speedrun. Böyle böyle gidip alacağız. Ondan sonra hard modda. Ondan sonra bitti video. Çık git lan. Ondan sonra bir daha da bu bölümü oynamayacağız. Hem de elveda diyeceğiz buna sonsuza kadar. Nasıl yaptın lan? Aga impossible. Yemin ederim bak, Dark Deception'ın dördüncü chapter'ım. Kaçıncı chapter artık? Yok yok üç. Üçüncü chapter'da bizim malak sinirleniyor palyaçoları yendiğimiz için. No impossible diye bağırıyor ya. Allah çarpsın bunu burada demen lazım valla. Nasıl ya? Abi sen o üsttesin. Niye oraya geldin? Anlamıyorum. Aklım almıyor. Aklım ermiyor. Buradan gelemezsin gel. Hayır. Öyle bir yani ışınlamayı nasıl öyle yaptın yani? Ben bile aklım ermiyor yani bak. Bak I Q'm o kadar zeki ki yani size anlatamam. Çaktırmayın lan, sınıfta en sevilmeyen kişi olarak yani bir şeyim var, gururum bir şeyim. Başarım. En sevilmeyen kişi ödülünü aldım. Allah aşkına iki yüz şey yapmışız. Az öncekisi daha hızlı oldu bence ya. Bu kadar da zor değildi bu diğeri. Sanki. Hadi öyle miydi? Ben bilmem, siz bilin. İşlenemez. Ne ara ya? Haritada yoktu. Allah çarpsın haritada. Gördün mü lan? Haritada gördün mü orada yani köşelerde bir en köşesinde gördüm. Beş yanım ha doğru. Kız az önce bug'a... Ne oluyor lan? Kız bug'a girdi galiba. Gene eşin... Ne oluyor da? Bak bak. Bak bak. Şuradan izleyin. Ha geri işleniyor lan, çok güzel. Size kötü ile iyi bir haberim var. İyi haber ee, yani uzun süre uzun süre demeyeyim. Kız da yani e, hiç bizi öldüremeyecek ama azıcık yürüyebilecek. Böyle yani bak üstte görüyorsunuz. Işından aferin. Yoros. Ya son kez oynuyorum ya. Vallahi gıcık oldum. Üç keredir ölüyorum video dışı. Güzel gidiyorum, ikinci yere geldiğimde açacağım videoyu diyorum yani. Bölümün yarısını bitirip gene açacağım orayı. Şaka gibi ya. Kız gene bug'a girdi ama. Bu kız niye hep aynı yerde bug'a giriyor? Ama bu sefer alt kısımda yani. O aynı yer ama alt kısmında düşün. Yani öyle. Ve cidden öyle. Hadi be. Ha. Tam burada. Bak bak görüyorsun değil mi? Abi ne yapıyor oradan? Şunu da alalım. Bekleyin. Ha son saniye kapıyı açtım hemen bug'ı bozdum hemen. Oros önüme direkt spawnlandı bak böyle. Oradaydı böyle gelip tut tut hemen böyle öldürdü. Ya ha... Si bak son saniye Oros. Niye ışınlandın? Niye ışınlandın? Top. Oros son saniye ışınlandı. Göt.
That's the last of the shards. Now get to the ring Gets you.
Oradan gideceğim sandın değil mi? Ha. Hala arkamda. Am amcasına çaktığım hala arkamda.
Nereden gideceğim lan? Allah belanı versin senin. Buradan en üstüne çıkacakmış. İnsan öyle der ama. Arkadaşlar S rank alamadık bu bölüm. Ya bir tane aldık. Bir tane de geçin amına. Hadi oğlum bize mi kes? Şaka yapıyorum lan. Biz size, ben sana keser miyim oğlum? Siz bana kesersiniz. Gene aynı içinden fısıldalar bir şeyler hep. Ne yapıyorsun ya? Allah çarpsın. Yo senin ben ananı bacını var ya tuttuğum yerde. Yok yok döverim döverim. Geç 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 aferin. Yes. <laughs> Nasıl bir jumpscare attım ya. Ya hemen nasıl yaptım lan? <laughs> Allah çarpsın yapamıyorum. Bir ses çıkarttım ki. Böyle beş saniyesi yaptım gittim. Nasıl lan? Ha bunun gibi bir şey. Ha bunun gibi bunun gibi aynen. Evet şundan doğru yerden git. Ama bacınız sal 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 na ana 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 a. Adam arkadaşlar üç kere öldüm amına. Ya göze bak. Oğlum ben sinirli olurdum bu tip ne? You shall be here. Ne diyorsun lan? Aa oyunun bug'ını bulduk. Umarım buraya ışınlanmaz. Şaka yapıyorum. Nasıl yaptın ama? Organik çocuğu ya. Yeni öldük. Amcasına çaktım bu bölümü. Çok zor. Kolay aslında da ya. Normal mod niye bu kadar zor? Hem iki kişi üç kişi değil ki yani. Hızlı mı fark edin? Ne oldu bakayım? iki yüz doksan bir iki yüz doksan bir on beş dakika. He, he, he. O ne? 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 Ben hard modda es şaka yap. Yap yapmış olamam. Nasıl lan? İyi o zaman bugünlük video bu kadar olsun. Zaten onda da S rank almışım. Hard'da S rank aldıysam diğerlerinde hani niye S rank alayım? Hadi easy'de niye alayım? Hadi normalde de niye alayım? Hard olduysa onlar da olur. Zaten kolay. Bak hiçbir şey dokunmayacağım. Bak ışınlandığımda buraya ışınlanıyorum. Çok saçma. Burası da tablo. Bizim topladığımız o kağıtlar var ya, buraya gidiyor. Extras unlock diyor. Ne? Neye bahsediyor anlamadım ben orada. Kaç kere diyor ya maymunları da yendik, şey de yendik. Oğlum heh. Bu ne? Umarım kötü değildir. Ha extras. Bunlar mı? Aa altı da var lan şuradan. Neyse o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bizim Agatha diye bizim psikopat kızı D O M pardon pardon. Yani dövdük. Müzikler değil mi? Oğlum. Chapter bir. S rank, S rank bir dedi. With clear stage one and S rank to unlock. Unlocked. Galiba şey yapacağız ya. Clear stage, stage, stage yedi, yirmi sekiz.
Bir bir. Ha galiba on, bundan bas. Aynen. Bak unutmayalım buradaki yani maymunlara yani full full S rank yaparsak veya kıza S rank yaparsak şu ikinci, aynen bak. Bu ikinci müzik açılıyor. Bu da bu iki, bu bir. Anladım. Stage'ler. Bu da neyse işte Daltonlar, onun sırrı şeyler. Bu da burada da maymunlar şeyler neler var. E, bir günde bunlarla da oynayacağım ha. Bunlarla da oynayabiliyoruz bu arada. Bak izin veriyor. Bu hiçbir şey yapmıyor bu arada. Tek olarak sessizce duruyor. Bak. Replay istersen göstereyim küçük. Bak. Göster. Oğlum nasıl şey aldım? Ya şöyle bir göstereyim sonra ben bitiriyorum. Ya da göstermem gerek yok. Bitti artık video. Ee. Hadi artık açılırsa. Açılmazsa bitiriyorum. üç, iki, bir. Hadi. Ha bak oynayabiliyoruz böyle mis gibi. İstediğimizi yap. Bu da bir dakika lan, merdivenden çıkma animasyonu varsa ben bu oyunu bir daha oynayacağım. Hem de bununla. Bu bölümü bir daha oynayacağım. Var mı? Ha. En azından yapmışlar lan. Puf, hadi. Aa kafası dönme animasyonu bile var. Tam süper. Neyse o zaman belki oynarız bir. Bir dakika. Bu karakter hala maymun mu? Ha değilmiş. Olsaydı daha iyi olabilir. Neyse o zaman. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Lan bay bay dedim.